288 konuttan oluşacak şekilde 4 blok halinde projelendirilmiş. Ancak şu anda 2 blok komple hiç yapılmamış durumda. 2 blok yapıldı, teslim edildi insanlara ama burada da mükerrer satışlar var. Yani bizim müvekkillerimizden de oradan daire alıp dairesi teslim edilmeyen ve dava açtığımızda bir başkasına satıldığını öğrendiğimiz kişiler oldu. Biz şu anda bizim müvekkillerimiz 52 kişi ama bir bu kadar daha mağdur olduğunu düşünüyoruz. Hukuki sürecimiz devam ediyor. Şimdi onların savunmaları şu, biz onların ortaklıklarına, yani İzmir'de en çok tanınan, güvenilir, bilinen bir firmanın ortaklığına güvenerek müvekkillerimiz buradan taşınmazlarını satın almışlardı. Onların savunmaları biz ortaklığımızı işte feshettik, o sebeple biz konutları teslim edemedik vesaire gibi savunmalar yaptılar. Fakat müvekkillerin hepsi bütün ödemelerini bitirmiş ve 2019 Aralık ayına teslim edileceğini düşünerek, güvenerek taşınmazlarını satın almış insanlar. Ve 2019 senesi Aralık ayına gelindiğinde bu bloklar aynen burada gördüğünüz şekilde yarım vaziyette hala duruyordu. Ve daha sonrasında müvekkiller bir, bir buçuk sene kadar daha oyalandı, yapacağız, teslim edeceğiz, işte ilerliyoruz vesaire diye. Gelip burada göstermelik bir iki tane iş yapılıp insanlar oyalanmış durumda. Biz en son bu sene, geçtiğimiz sene, 2022 senesi içerisinde davalarımızı açmaya başladık. Hala da her hafta mağdurlar geliyor ve davalarımızı açıyoruz. Toplam 52 davamız oldu bizim ama dediğim gibi bunun dışında bir bu kadar daha da henüz bize ulaşamamış ya da henüz bir avukata başvuramamış mağdurlar olduğunu da düşünüyoruz. Yani burada istediğimiz bizim esasen şu, biz haklılığımız zaten çok açık ve net ortada. Bu insanların hepsi bütün ödemelerini yapmış, bütün üzerine düşen ödemleri yerine getirmiş vatandaşlar olarak bir an önce yargının, adaletin tecelli etmesini istiyorlar. Biz de aynı şekilde mümkün mertebe çok hızlı şekilde yargılamaların bitmesini arzu ediyoruz.
Şöyle, biz öncelikli olarak arabamızı sattık çünkü bir peşinat istiyorlardı bizden. Arabayı sattıktan sonra peşinatı verdik ama sonra inşaatın ilerlemesi için kalan parayı da istediler. Biz farklı bankalardan kredi çektik. Biraz eşten dosttan da aldık ve bütün parayı ödedik kendilerine. Ama tabii ki inşaat devam etmedi. Şu an o konuda çok mağduruz. Yani borcun bir kısmını ödedik ama hala ortada bir evimiz yok.
Bize satarken de yani biz evi aldığımızda Gültekinlerin burada kâr payı arsa sahibi olduğunu, biz inşaatı bitiremesek bile ortaklığımız var, bu inşaatı onlar bitirecek diye bize bilgi verdiler. Biz de hem Kızılelma İnşaatı hem de Gültekinlerin, sonuçta burada çok büyük bir firma, onların sözüne güvenerek bu inşaata girdik ve o kadar büyük bir borcun altına girdik. Evi aldığımda oğlum küçüktü. Hani biz burada eğitim, işte burada başlar okula falan diye konuşurken oğlum şu an ilkokula gidiyor ve hala ortada bir evimiz yok. Bu konuda da herhangi bir şekilde bir muhatap bulamıyoruz.
Emekli ikramiyenizi söyleyebilirsiniz.
İzmir'in en güvenilir şirketlerinden bir tanesi Gültekinler adıyla bilinen, İzmir'de birçok konut yapıp teslim etmiş bir firmanın güvencesinde ve arsa sahipliğinde, üstelik proje sahipliğinde, hasılat ortaklığı sahipliğinde biz bu firmaya güvenerek daire satın aldık ama para değil, paramızı vererek dert satın almışız biz. Daire satın almamışız. Evlerimize bir an önce kavuşmak istiyoruz. Evlerimizin bir an önce bize teslim edilmesini istiyoruz. Gerekli olan ne varsa da yapmaya hazırız biz. Ortalama 70 aile, 70-80 aile ortalama burada mağdur durumda. O zamanın parasıyla yaklaşık 90-100 bin dolar para ödedik. Birçoğumuz krediyle ev satın aldık zaten buradan. Mağduriyetimiz şu anki değerlere bakarsak 2-2,5 milyon civarında.
Akont Gültekinlerin adresleri, ortakları, ticaret şirketlerinin hepsi birebir aynı. Kendi aralarında kardeş şirketi. Yani paravan olduğu için organik blok konseyi bir Gültekinlere gidiyor. Şirket ortaklarına. Her şey aynı. O yüzden isim çarpısı. Evet, orası.